Bravo kediler, bravo. Bakkalı nasıl gömdüysek o ayyaşların baş pezevengi Mehmet'i nasıl gömdüysek bak diğerlerini çok rahat gömeriz. Bravo kediler. Bravo. Yiyin kediler, yiyin. Zaten tamamını bitirdiniz. Evet, bravo. Bak sen de gel bak. Çiftler çiftler gel. Sen de gel. Bravo ya. Üstüne bası bası şey yapınız ya. Bravo kediler. Hoppa. Ha, bravo. Oy. Ee, ne yapayım? Sana verdik. Bak. O zaman öbür, öbür yiyecek. Bak bunların karnı doydu. Buracık yesin, sonra sana gene sen yersin. Yaş mamacınız geldi. Bravo kedi, bravo. Olaya bak bu. Bravo kedi, bravo. Aferin size. Aferin. On numara beş yıldız. Hepsi yedi.